De ben niye üzülüyorum biliyor musun?
Niye?
Fenerbahçe taraftarı çok şey medeni bir taraftarsınız. Böyle şeyler yapmayın. Değil mi?
Ya sen şimdi
Gökhan Zan'la ilgili
He.
Beşiktaş taraftarına
konuya cevap verecek misiniz?
Gökhan Zan ne yapmışlar? Ne olmuş ki Gökhan Zan'a?
medeniyetsiz mi demek istiyorsun?
Nasıl?
Ne yap yumruk mu atmış? Ne yapmış Gökhan Zan'a? Ne nasıl tartak?
Tartaklandığını iddia ediyor izleyicilerimiz.
Neresi tartaklamış? O nerede tartaklamış abi?
Ya sen herhalde sen herhalde sen herhalde başka
Nerede tartaklamış?
Bireysel ifadeye gerek yok abi, görüntü var.
dünyada yaşıyorsun ya.
Nerede tartaklamış abi?
Sen herhalde burada da bir tartaklama yok gördüğün gibi.
Ya burada kapıyı açmış.
E tamam, kapıyı açıyor, konuşuyor.
Sevgili Cem Arslan, görüntülerle ilgili bakın bir kez daha şu anda ekranda
Üstüne gidiyor. Üstüne gidiyor. Ne diyorsun sen ya?
Ya şunu demek
Göster.
izler misiniz?
istiyorum sana. Sen herhalde ya elli kere geri zekalı mıyız Bülent, sen de izle izle geri zekalı mıyız?
Şu görüntüleri bir izleyerek yorumlar mısınız lütfen? Şu anda ekranda.
Gördük işte elli, yani hayır
Hayır yok diyorsunuz tartaklama ve fiili
İçinde zaten
şurada
müdahale yok
biliyorum.
konuşma, şunu
İşin içinde o
diyorsunuz yani.
demek istiyorum ya.
zaten biliyor.
Kezman'a ne diyor burada bu arkadaşlar şimdi? Ben sana sorayım. Yakınız ya, burada komşuyuz. Ne diyorlar Kezman'a?
Kezban biz medeni...
Kezman sana bak e, tükürerek
Sen o Sırpça biliyor musun sen?
Hayır bilmiyorum ki gecenin bu
gidecek oraya.
Sırpça.
saatinde siz ya böyle alkollü falan geliyorsunuz herhalde ya da bana hani
Tövbe bir dakika, bir dakika şimdi.
Oo.
aranızda anlaşıp herhalde bir şey
Oo, bir dakika.
Aa, ayıp oluyor ama.
yapıyorsunuz herhalde. Ben ben
Alkollü oldu mu?
Aa, bak su bu.
anlamadım ki.
Hemen trafik polisini
Bu su.
Hayır
çağırırız buraya.
Aa.
ben anlamadım. Çağır abi, kimi istiyorsan çağır.
Trafik polisini çağırırız bu hayret.
Sen bir defa şimdi dörtlü kumpası alıyorsunuz burada, makası almaya çalışıyorsunuz.
Üfle.
Ben onu anlamadım ki.
Sevgili Cem Arslan, kumpas yok, görüntüleri soruyoruz.
Hayır Bülent başı çekiyor. Adnan, Osman Tanburacı, Ersan
Sevgili Cem Arslan, hangi
Ya
Çelik.
kumpastan bahsediyorsunuz?
Burada hayır şunu mu?
Ama
Neyle itham
Ben
hakikaten doğru ya.
ediyorsunuz?
şunu anla.
Anlamadım yani.
Şununla itham ediyorum seni.
Neyle itham ediyorsunuz?
Bir ikide bir bak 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 gerizekalı mıyım ben?
Beni neyle itham ediyorsunuz?
Ne gördüğümü anlamıyor muyum ben?
Görüntüleri gösteriyorum.
Hayır gerizekalı mıyım kardeşim ben?
Bu yorumu sizden almak durumundayız.
Ne gördüğümü anlamıyor muyum burada?
E gördüğünüz zaman hiçbir şey yok diyorsunuz.
Öyle bir şey söylüyorsun ki sanki ben helal olsun vur Kezman'ı, ke, Alex'e bıçak sapla bilmem ne.
İzleyicimiz bir soru sormuş.
İnşallah korusun.
Ya
Cevaplarını aldım.
Evet.
izleyici bir soru sormuş. Neyi soruyorsun?
Siz bu görüntülerde fiili bir müdahale sezmiyor musunuz?
Ben diyorum ki kardeşim ya seziyorum burada bunun kabul...
Şimdi burada
Hayır ne yaptı dediniz, onun üzerine bir kez daha getirelim dedim
Hayır şimdi ben geri
Baba haksız yapmışlar ya.
görüntüleri.
zekalı değilim. Görüntüleri anlıyorum ama altı kere söyledim. Artık siz niye anlamıyorsunuz ben onu
Sevgili Cem
burada ben bir şey
anlamıyorum.
Arslan, siz az
söylemek
Ben diyorum ki kardeşim ben diyorum ki ya bu görüntüler hayır diyor ki e, bu görüntülerde diyor yumruk var.
önce bu görüntülerde bir şey yok demediniz mi? Yanlış mı duydum ben?
Yumruk atmaysa yumruk atma burada da yok. Ama işte burada normalde futbolcuyu bile
Ben de onun üzerine bir kez daha izleyelim dedim.
peki şunu
Durup dururken
futbolcuyu durdurup
soruyordu.
demedim.
Şunu
Peki.
konuşamazsın diyorum.
söylüyordur.
ben bir
Anladın mı?
Akşam hangi nereye gideceğiz? Nerede eğleneceğiz? Beraber eğlenelim mi? Onu soruyor herhalde.
Tamam, bu konuyu kapatıyoruz.
Olabilir.
Sevgili Cem Arslan'a
Olabilir.
ha, Numa, Numa bizi diskoya götür.
ben durup dururken bunu sekizinci kez pardon sekizinci kez ekrana getirmek adına değil, sevgili Cem Arslan o soruların yanıtları sizden geldikten sonra ne alakası var, tartaklanma yok falan deyince bir kez daha izleyelim diye göstermek istedim.
Hayır diyor ki yumruk, yumruk diyor Gökhan Zan'a diyor Gökhan Zan'a diyor yumruk mu atılmış diyor.
Ben yumruk demedim.
Eğer ben de diyorum ki Gökhan Zan'a yapılan neyse Kezban'a da yapılan o. İkisini de
Ama Cem
Şimdi ben burada
Allah korusun,
kabul etmek
Cem'in haklı olduğu
iyi ki
mümkün değil.
bir şey var.
Ben de
Rüştü, rüştü
atılmamış zaten. İyi ki
sana ama
olayı gibi değil ama bu yani.
atılmamış.
şimdi ben
Nasıl rüştü olayı?